üç, iki, bir ve kayıt.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube'a özel bir video çekiyoruz. Çünkü sevgili arkadaşımız Esin. Soyadını da söylemek isterdim ama Almancam daha henüz o kadar ilerlemedi. Bizi yakın zamanlarda güzel bir videoyla challenge'a davet etti. Dedi ki no montaj challenge, montajja, <laughs> no montaj challenge dedi. Yani bu videoda hiçbir şekilde kırpma, kesme, e, silme olmayacak. Yardıracağız artık <laughs> gittiği yere kadar. O zaman videoya başlıyoruz. Aa, o zaman jenerik de giremeyeceğiz.
Evet.
Aa, başladık o zaman <laughs> videoya. Evet. Sevgili Esin'cim bu e, challenge'a bizi çağırırken kendisinin başından geçen çok güzel anılardan bahsetti, anlattı. Ben de o yolda devam etmek isterim. Benim de başımdan güzel anılar geçti. Esin, Esin. <laughs> Sanma ki bütün enteresan şeyler senin <laughs> başından. Millet diyecek ki Esin'e kıl mı ne bu <laughs> manyak? Yok değilim yani. Severim kendisini, bebeğim benim. Ee, benim başımdan ne geçmiş olabilir? Mesela düşünüyorum. Ya aslında o kadar saçma sapan anım var ki acaba. Hah, mesela en popüler, en yakın zaman en popülerden ilerleyelim. Biz e, Temmuz'un birinde Samsun'da, e, yedisinde Antep'te olmak üzere iki yerde düğün yaparak e, ne <laughs> evet e, ne bir şeyin altına girmekti.
Tarihi bir rekora imza attı.
Ne o? Ç- çatı altına mı gir? Neyse işte.
Bir çatı altına girdik.
Hı. Bu e, düğünler sırasında öncelikle Samsun, işte bir Temmuz'da Samsun'da olan e, düğünde düğün günü işte her gelinin başına gelecek şeyler geldi benim de başıma. Kalktık, e, hazırlandık, kuaföre gittik. Ondan sonra orada benim saçımı işte maşa falan yaptılar. Saçım da uzun değil yani. Bu bile bu kadar uzun yoktur yani, öyle söyleyeyim. İşte bir şeyler falan yaptılar ama daha önce diğerlerini alıyorlar. Hani gelini asolist gibi sonra yaparız falan diye. Neyse işte maşamı yaptılar, dediler ki gelinliği giydirelim artık. Tabii giy giydirelim. Giydirdiler, arkamı bağlayacaklar iple. Çantaları var ya. Ben bir kus. Bir kus. Şimdi bu durumda ne bekliyorsunuz? Herkesin söyleyeceği bir cümle. Hani gelini tut, hani kızı tutun. Hani çünkü öğürüyor ama nasıl öğürme? Kızı tutun falan dedi mi? Herkes böyle etekleri tutun.
Millet gelinliği tutarken ben de bayılıyorum artık, böyle üstünde sallanıyorum <laughs> gelinliğin. Neyse dediler nane limon yapalım, stres, heyecan olur böyle şeyler falan. Sonra ikinci kez saçıma başladı. Kız topuzu yapıyor, şeyi taktı. Siz söyleyin. Dua taktı falan. Ondan sonra e, hadi dediler bu sefer bağlayalım arkasını. İşte arkamı bağladılar. Oturuyorum ben ama böyle suratı bir garip. Midem yine kalkıyor. Böyle içtiğim nane limon tekrar böyle bir şurama şurama hani geliyor. Dedim ben iyi değilim. Sanırım bir daha kusacağım dememle birlikte löp bir daha kustum. Sonra e, kuzenim dedi ki bu böyle olmayacak. Yani alıp bir doktora götürelim. Hani iğne, serum neyse yapalım. Çünkü dediler çıkamaz bu böyle yani. <laughs> Her yarım saatte bir kusarak <laughs> düğünü nasıl halledecek falan diye. Gittik işte. E, bu arada Mustafa'yı aradılar. Dediler ki Mustafa gel işte Ayşen hazır dediler.
Yok, beni aramadılar. Ben arabayı süslettim.
Ha. Tabii sen Şerif abi ara.
Şerif abiyi aradılar. Şerif abi dedi ki hani gel dedi gidelim dedi. Abi hazırlar mıymış dedim. Ben daha damatlığı falan giymedim dedi. Gel gel gidelim bir şey olmaz dedi. Bizim hazır olanlar varmış onu alacağız dedi. Benim de haberim yok olaydan.
Tabii. Neyse Mustafa geldi falan. Ben dedim ki ben çok kötüyüm. Ama Mustafa panik. Yani çocuk zavallım tıraş olmuş, arabayı süsletmiş falan. Ne, ne oldu? A- acile gitmemiz gerekiyordu. Sultan ablam da öyle dedi. Biz böyle iki konvoy, şaka değil. Önde Şerif abi, arkada biz. İki, iki araç. Şeye gidiyoruz, hastaneye. İşte başka bir kuzenim var, onu aradılar. Dediler Samsun'da en hızlı nerede baktırabiliriz? O işte bir hastane, özel hastane ismi verdi. Biz oraya gittik bilmem ne. Şimdi ne olmasını, hani bu bir anının bir tarafı bu. Bir anıdan kaç anı çıkıyor bak şimdi. Hastaneye giriyoruz. İkinci part. <laughs> Part iki. Hastaneye giriyoruz arkadaşlar. Oradan hemşireler aaa falan moduna. Ben ama zor yürüyorum. Ayağımda da şey böyle e, pedikür falan yaptılar. Hani şıp şık şıp şık şey var.
Terlik.
Terlik gelinliğin altında. Zor sürüyerek gidiyorum yani ayaklarımı böyle. Gelin şey e, oradan hemşire diyor ki ay diyor yirmi yıllık çalışanım diyor, hiç gelin görmemiştim. <laughs> Ondan sonra beni yatırdılar. E, işte kan alacaklar falan. Orada hemşir geldi falan. E, serum takacak. Mustafa'ya diyor ki abi serum akmıyor. E, Mustafa şey yaptı böyle bir. Arkadaşım ne diyorsun? <laughs> Sen dalga mı geçiyorsun? Oradan e, şey doktor geldi, elinde idrar kutusu. Ondan sonra idrar tahlili yapmamız gerekiyor dedi.
İdrar tahlili.
<laughs> Ama grand tuvalet gelinlik başımda duvak yatıyorum. Yani.
Ondan sonra dedik e, bizi acil ayakta tutabilecek bir şey lazım. Serum verdi sağ olsun, çok ilgilendiler. Hani şaka, şimdi eğleniyoruz ama hani e, o gün gerçekten ilgilendiler. E, o akşam o serumla ben tam gaz on ikiye <laughs> kadar pistte inmedim. Yani e, gören der ki mesela, deseler ki ya gelin de serumla çıkmış salona dese inanmazlar. Hani öyle bir performanstı <laughs> benimkisi.
Öyle bir acıyı içeriye gömdüm ki diyoruz.
Evet, şey, e, gelinliğin işte göğüs bölümünde mem- memeleri desteklesin diye <laughs> pedler vardı.
Aşkım öyle mi denir, kesemeyeceğiz. Memeleri desteklesin.
Ama öyle
Tamam, göğüs bölgesindeki pedler dersin.
ped de değil de böyle yastık gibi e, şey yapmışlar. Sünger gibi bir şey koymuş işte, hani daha düzgün dik dursun falan diye. Ha, o kadar zıplamışım ki en son fotoğraf <laughs> çekiliyorum. Fotoğrafların birazında buradan beyaz bir şey çıkmış böyle. Böyle burada beyaz, sanki bir oraya para peçete yapıştırmış gibi. Aslında o tamamen göğüs pedi falandı yani. Böyle bir düğün yok ya. Hani <laughs> Antep ayağı var. O da ayrı bir e, şey. Hikaye ama orada bu kadar aksiyonumuz olmadı. Çok şükür daha sağlıklı bir düğün geçirdik. Başka bir şey ne var? Bir, bir anımız daha ne olabilir? Balayı olabilir. <laughs>
Evet, balayının da bir gününü,
Evet, balayı iki günü. Bir gün de değil.
iki günü.
İki günün.
İki gününü hasta geçirdi yani.
Evet.
Bir gününü hastanede geçirdik.
O da çok iyiydi. Böyle bir de şimdi balayına gidenler falan bilir. Böyle balayı çiftlerine ayrı bir işte bileklik takıyorlar. Hani bunlar <laughs> balayı çifti.
Yani bunlar ne yaparsa mazur görün.
Ya ben böyle bir kopma yok bende zaten ilk günden itibaren. Sonra üçüncü gün falan ben nasıl üşüyorum. Bu arada elli derece sıcak. <laughs> Tepede böyle. Ben dedim iyi değilim. Gece hiç uyumadım. Biz dedim bir şey yapmamız lazım falan. Apar topar yine e, şeye gittik.
Hastaneye.
Hastaneye gittik. Orada da bir hastane bulduk. Bayağı navigasyondan hastane yazıp bulduk. Hani şans eseri gidiyoruz <laughs> her yere. Ee, girdik işte anlattık. Ben dedim hani işte bundan bir hafta önce de düğünde böyle oldu falan. İşte tahliller yapıldı bilmem ne. Serum gerekebilir, ekstra bir şey gerekebilir diye buradan damar yolunu açtılar, <laughs> çıkarmadılar, tuttular böyle. Orada yine e, hemşire miydi acaba oradaki, doktor muydu? Orada da yine e, yat, yat sen başında bekliyordun, yatıyordun, sürekli gelip giden
Aha. Ha dok şey hemşireydi hemşireydi.
hemşireydi. E, oradaki arkadaş da sağ olsun çok ilgilendi. Habire sorup sorup gelip bir de bilekliği de görüyorlar ya hani işte yeni mi evlisiniz? Düğün ne zaman oldu falan. Damat perişan.
O...
Hayır, ben şeyin derdindeyim. Aldık bozuldu.
<laughs>
Elimizde patladı.
O, o gün de bayağı üç serum falan, üç dört serum, dört serum taktı.
Dört serum.
Ee, bütün gün has, şey hastaneden çıktık. Bütün gün şeyde yattım. Balayın şey ne o suite odada yattım işte.
Odada ya.
Ee, <laughs> odada yattım ve bütün gün ama işte biri mesela hani oda temizliği bir şey olması gerekiyor. Biz hani yok <laughs> istemiyoruz modundayız. Ama pozisyon şu, ben yatıyorum, uyuyorum, kafam hani hiçbir şey yapamıyorum çünkü o kadar ağrım ve sancım var. Ee, şey <laughs> Mustafa da maç izliyor. Çünkü hiçbir kanal çekmiyordu. Sadece spor, T R T Spor muydu? N T V Spor muydu?
T R T Spor mu, N T V Spor mu ne bir tek düzgün Full H D geliyor.
Tek düzgün o çekiyordu. Mustafa böyle artık atletizm izledi, futbol izledi. <laughs>
Hayır hayır, Eurosport izliyordum.
Hah.
Ha, Eurosport vardı, Eurosport izliyordum. Önce atletizm yarışması vardı. Ondan sonra da bilmem ne turu vardı. Bisiklet turu vardı.
Tabii tabii.
Bisiklet şey izliyordum.
Ne varsa izledi çocuk. Ee, balayımızın da son iki günü öyle geçmişti. Bizim aslında her işimiz olay. Biz şimdi burada anlatmaya kalksak rahat iki üç saatlik bir bir daha, oha iki üç saatlik ne?
iki üç saat.
iki üç saatlik bizim bir yılımız zaten. <laughs> Yani e, biz biraz bu konuda şanssız mı şanslı mı bilmiyorum. Bu tarz insanlarız. Ya düşünün, düğünü böyle olanın oho bir üniversite hayatımız var Allah'lık. Kursta tanışma hikayemiz var
Allah'lık.
Allah'lık. Ama onlar için ayrı videolar yaparız. Ee, benim çok...
Ama tabii merak ediyorlarsa, merak etmiyorlarsa.
Ha, bana ne oğlum sen nasıl tanıştıysan diyorsanız ne anlatacağım <laughs> bana yani.
Evet, bana ne yani? Ba- bana ne?
Hmm, yani. Ee, ama bizim montaj challenge'ımız böyleydi. İki anı sığdırabildik. Çok da <laughs> abartmak istemiyorum. Çenem açılınca çünkü bir türlü susamıyorum. Ama Esin'e de bana böyle bir fırsat verdiği için çok teşekkür ederim. Kendimi dakikalara kesmeden sığdırabilecek kadar başarılı görmüyordum. Eğer sürçülisan ettiysem, yanlış bir kelime çıktıysa ağzımdan hepinizden özür dilerim. Ama ben de bu videoya birini etiketleyeceğim. Ben de sevgili Özlem. Özlem Yurtsever'di değil mi soyadı? Özlemciğim, sıra sende. Sen de montaj, no montaj challenge'dasın. Bu videoyu sonuna kadar izlediysen senin de en yakın zamanda montaj yapmadan, hiçbir şekilde kırpmadan anılarını anlattığın videonu bekliyoruz. Evet, bekliyoruz Özlem. Kaçamazsın <laughs> bizden. Halkı yanıltamazsın. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Çok şükür ki benim Esin gibi e, kendi kapatma sorunum yok. Şimdi Mustafa arkadaşımız. <laughs>
Mustafa arkadaşımız.
Sizin Mustafa arkadaşımız. Mustafa.
Siz Evet biliyorum.
Kesemeyeceğim buraları biliyorsun değil mi?
Sizin Mustafa arkadaşınız, yani sizin arkadaşınız olan Mustafa <laughs> iyice batırdı.
Sanki şu an Almancadan tercüme ediyorsun aşkım.
Ee, videonun stop tuşuna basabilecek çok şükür ki.
Ya basmazsa?
Ya basmazsan basmazsın, sabaha kadar devam. Ama <laughs> o zaman haftaya yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Kapatıyor musun?
Ve çıktık.